Ben Atatürk'ün askeriyim, Atatürk'ün, Atatürk.
Şu anda güzel yani, gittikçe gelişiyor şehrimiz güzel.
Ya bence çok boş insan var Giresun'da.
Giresun'da bir saat durmayın diyeyim.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara Giresun çevre illere göre nasıl diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Giresun çevre illere göre nasıl?
Nasıl, neden yani?
Gelişmişlik olarak, iş, sosyal.
Ya görüyorsun işte, daha görünmüyor mu?
İş yok, güç yok. İş yok, güç yok. Ben Giresun'da olsaydım hayatta emekli olamazdım. E, otuz sene gurbette kaldım. Hazır kağıt fabrikayı kapattılar. Yani e, gençlerimiz iş yok ki şu anda hiç. Ben yeni geldim İstanbul'dan, dört sene oldu. Şu anda e, ben bütün gençlere diyeyim, şu Giresun'da bir saat durmayın diyeyim. Ama niye diyeceğim? İş yok. Bir de gençlerimiz iş de beğenmiyor. O sıkıntı da var.
Herkes kaderini yaşar. Yani. Teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederiz. Giresun çevre illere göre nasıl?
Giresun Karadeniz'in Hakkari'si durumunda. Başka söze gerek var mı?
Yani siz bilirsiniz. Yorumlamak isterseniz hani hangi anlamda?
Yorumlanacak Bir şey yok. Giresun, Gire, Giresun Karadeniz'in Hakkari'si. En geri kalmış il.
Nelerin değişmesini istersiniz?
Önce kafa yapısının. İnsanların kafa yapısının değişmesi lazım. Kafa yapısı değişmesi lazım.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Ne gibi yani?
Sosyal, ekonomik.
İyi, fena değil.
Ordu'ya, Trabzon'a göre.
İyi, bence iyi. Ben şahsımı söylüyorum. Fena değil, idare ediyor yani. Çok iyi değil, kötü de değil.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Adaletsizlik giderilmesi. Adaletsizliğin giderilmesini istiyorum yetkililerden ama zan zannetmiyorum. Aynen devam eder böyle. Çünkü ben başıma gelenlerden ağır söylüyorum. Çok adaletsizlik var. Evim yandı ben. Ee, bana yardım yattığı halde yardım geri alındı. İsim vermeyeyim yani şu an. Yetkili bir yani yetkili bir insan, valinin üzerinde bir insan. Ahmet Şahin, özel idarenin başındaki benim akrabam. Verilen şey kağıdı da göstereyim. Mesela cebimde kağıt da var, göstereyim mi?
Gösterebilirsiniz.
Bak buyurun.
Yayınlamasını istiyorsanız.
İstiyorum. Bak ben bunu sosyal yardımlaşma e, sorgulamadan çıkarttım. Ben bunu kendime uydum. on yıldır ben mağdur ediliyorum bak. İki kere gazeteye verdim ben bu olayı bak.
Kameraya ha. göstermemizde bir sakınca var mı?
Yok, hayır yok. Ben korkmuyorum ya hiçbir şeyden. on yıldır mağdur edildim. Ben evim yanında hala köy, köy gibi yerde ben kirada oturuyorum köyde hala. Yayınlanırsa rica, yani te çok teşekkür ederim bu olaya.
Rica ederiz. Buradan da yetkililere seslenelim.
Evet, Milletvekillerime seslendim, ben bu olayı gazeteye verdim. Ama duyurulmadı. Kapandı üzere. Evet, kendi imkanlarımla biraz yardım topladım. Biraz yerimi sattım. Kredi çekti rahmetli annem.
Kız kardeşim memur kardeşim kredi çekti. Kaba inşaat yaptım, hala köyde kirada oturuyorum. Tüm yerlerimi sattım, buradan bir daire aldım, kredi de çektim. Onlar sürüyorlar ileriye. Çok adaletsizlik var, onların giderilmesini rica ediyorum.
Teşekkürler.
Giderilmedi, giderilmiyor da. İnşallah giderilir.
İnşallah. Çok geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Allah öttekinizi önünüze geçsin yaparsanız. Yani başka vatandaşın da mağdur, mağdur edilmesin buna göre diyorum.
Sağ olun, yayınlayacağız.
Teşekkür ederim.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Bence iyi yani.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Hükümet. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Güzel. Ne, ne açıdan soruyorsunuz?
Sosyal, ekonomik, iş.
Ekonomik iş daha iyi çünkü küçük iş bulması daha kolay. Ekonomik yönden de çok iyi. Dün, dün gece oradaydık mesela. Ordu büyük bir şehir. Buraya, buraya göre iki katı fiyatlar. Giresun güzel, biz seviyoruz.
Çok kötü.
Nasıl kötü mesela?
Gelişmemiş çok.
Ne olsun isterdiniz?
Daha güzel olmasını isterdik.
Mesela bir Ordu'yla bir Trabzon'la kıyaslarsanız.
Daha mümkün değil. Orada orada daha gelişmiş. Trabzon'da gelişmiş. Bizim burası arada kalmış. Kimse burası şey yetim. Yetim memleket.
Teşekkürler. Siz?
Vallahi bence de hiç gelişmemiş.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Her şeyin değişmesini isterim. Ama bizim insanlarımız değişikliği kabul etmiyor. Bir yere odaklanmış, devamlı gidiyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Her kötü köşesi bile benim için Paris. Ama yeni geldim. İki yıldır burada yaşıyorum. Ne komşuluk var ne insanlık var bana sorarsa.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Giresun mu? Bombok. Ben ama geçiyor hangi televizyon bu?
Bu YouTube'dan yayınlıyoruz.
Ha YouTube'dan yayınlayın. Ha, bombok Giresun. Ha, ona konuşurum serbest abi. Bak konuşurum abi. Sıkıntı yok ben, ben emekli polisim konuşurum. Şu.
Nelerin değişmesini istersiniz?
Neyin mi?
Ekonomik, iş.
Ulan ekonomi abi iş. Ben, şimdi ben emekli polisim tamam, ben sıkıntım yok. Benim yeğenim var. İki tane çocuk okuttum. Askerlik yapmamak için yurt dışına kaçlar getiremeyim. Para vereyim ben devlete vereyim. Verdim. La gel oğlum. Gelmiyor. Baba diyor böyle böyle. Aha ödedik. Ama ben çalışarak ödeyeyim. Bir, askerlik davası. La ben yirmi ay yaptım oğlum, ben polis oldum dedim. Sıkıntı yok. YouTube'dan konuşayım değil mi bunu?
Hı hı.
Yayınlayacağım abi, YouTube açarım.
Yayınlayacağım.
Ha. Şimdi Giresun ne isteyeyim? İş yok abi, iş ha. Çocuklar hep yolda geziyor abi. Bir sekamız vardı kapalı. Bizde şeker fabrikası yoktu. Bir, bir seka vardı abi. Çoluk çocuk oraya giriyordu. Emekli oluyordu. Benim bir sürü arkadaşım var. Ha benim gençliğimde babamın durumu iyiydi. Fırınımız vardı. Ben oradan tamam eyvallah polis oldum. Ama millet oradan oluyor. Şimdi biz iş yok. İşe çekemeyik ki. Şey, işe adam sokamıyık abi. C H P vardı Kerim Aksu. Al abi bu yüzde engelli var bunun. Abi yok abi. İş yok. Sıkıntı yok. Şimdi Aytekin Şenlikoğlu var. Abi bu engelli al bu çocuğu. Yok abi. İş yok. Yok. Herkes giriyor abi. Neymiş? Şeye E, kayıt olacakmışım partiye. Öyle olacak. Ne partisi de? Ben Türk vatandaşıyım. Benim partim yok. Ben Atatürk'ün askeriyim. Atatürk'ün, Atatürk. Benim dedem o. Sarı saçlı mavi gözlüm. Dedem, dedem, dedem.
Hangi parti için söylediler?
C H P yok. Şey. Ha ne, refa, ne, ne diyorlar? AK Parti midir? Nedir abi? AK Parti abi. Aytekin şeyini koluna getirdim. Belediye başkanı şimdi. Partiye üye olsun abi dedi. Verir. Nerede iş vereceksin? Çöpte. Çöpte herkese veriyorlar iş zaten. Adam olan da geliyor, olmayan da geliyor. Okuyan girmiyor abi. İlkokul mezunu çöpe giriyor zaten. Çöp adı üstünde çöp. Ben abi delikanlıyı severim ama alnından öperek severim. Delikanlı olacaksın adam.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Tabii yayınlayız, korkum yok. Ben emekli polis.
Tamam.
Al vereyim, hiç korkum da yok.
Yok abi, sıkıntı yok.
Ben Atatürk'ün bugün bak Atatürk anma ve on dokuz Mayıs bayramı.
İnanıyoruz.
Bak ben bak yirmi üç yaşında polis oldum.
Kameraya da gösterelim abi.
Göster al. Al. yirmi üç yaşında göster abi beni. Ben Atatürkçüyüm abi. İftihar ediyorum. Dedem benim dedem. Sarı saçlı mavi gözlüm kurban olayım ona. Onun sayesinde ben geziyorum. Bak Gaziantep. Sen benimle röportaj yapabiliyorsun.
Güzel. Şu anda güzel yani gittikçe gelişiyor. Şehrimiz güzel.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Değişmesini istediğimiz şu anda trafik sorunumuz var. En büyük sorun. Şu anda sahiller yapılıyor zaten gereken. Şu anda güzel.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Çok gelişmemiş yani, tamamen soyutlanmış gibi. Ordu'ya göre hele tamamen boş. Yapabilecek hiçbir aktivite yok gençler için. Yani böyle gelişmemiş bir.
Yani ne bakımdan gelişmesini istersiniz?
E, mesela gençlere e, daha olanaklı sağlayabilirler üniversite öğrenciler için. Yeni yerler açabilirler bize gezmek için falan. Yani ortam sağlayabileceğimiz bir yer yok.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Küçük. Ee, küçük ama sessiz sakin. Ama çok bir
Ya bence çok boş insan var Giresun'da. Ya hepsi geri zekalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkeste bir böyle erkek olma şeyi var. Yani böyle e, nasıl diyeyim, kendilerini çok beğenmiş insanlar olduğunu düşünüyorum burada. Ama normalde iyi bir yer.
Nelerin değişmesini istersiniz? Hani böyle sosyal, iş veya çevre, sahil olarak.
Ya ne bileyim, daha güzel mekanlar açılabilir aslında.
çok böyle sınırlı mekanlar var ve onları da gittikçe artık sarmıyor.
Ya evet.
Yapacak bir şey yok Giresun'da diğer yerlere göre.
Evet, yani bence de, çünkü hani sürekli aynı yerlere gidiyor ve insanlar gerçekten sıkılıyor.
Çok küçük ve sınırlı.
İnsanların tek gidebileceği bir yer cadde, meydan. Bu kadar.
Giresun çevre illere göre çok sosyete, İzmir'den daha önde giden bir il. Ayranı yok içmeye, atına gider sıçmaya. Özet bu.
Çevre illere göre nasıl?
Berbat.
Değişmesini istediğiniz?
Yemeye ekmek bulamıyorlar. Herkes vallahi krallar gibi yiyip içiyor ama. Ben iki tane iş yapayım. Bir türlü cebime iPhone telefonu alamadım. Giresun ilinde sanayi yok.
Giresun krallar gibi iyi bir şey.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Daha misafirperver bence, daha yeşillikli. Yani diğer illere göre daha iyiyiz bence. Her bakımdan.
Sosyal anlamda nasıl? Çevre, iş olsun ya da gezilebilecek yerler olsun.
Gezebilecek yerler çok olmasa da bence gayet iyi. Gittiğimiz yerler çok güzel zaten. Başka illere de gidebiliriz. Güzel yani.
Siz?
Ee, Bence tarihi yerler az olsa da gezilebilecek yerler var. Ama çevre illere göre daha az tabii ki.
Genel olarak memnunsunuz.
Yani.
Geri kalmış abi biraz. Biraz gerilik var. Biraz geri kalmış. Gelişebilir. Çok küçük. Mesela gezecek bir yer yok gençler için. Sadece bir cadde var. Caddeden başka bir yer yok.
Ne olsun isterdin?
Mesela diğer iller gibi bir sahil olabilirdi. Sahil çok eksik mesela. Hiç yeterli yer yok yani mesela yürümek için.
Küçük.
Sosyal olaraktan mesela gezilebilecek yer olarak.
Bence gezilebilecek çok yeri var ama gezilebilecek yerler az. Bence öyle.
Yani şimdi çevre illeri görüyoruz. Ben kendim iki yıl önce yaklaşık Ortaköy'de göç ettim. Orada çalışıyorum. İş imkanı olarak bir kere genel olarak Karadeniz bölgesi zayıf. Zayıf olunca da insanlar göç ediyor. Mesela şu anda Giresun nüfusu tam olarak kaç? Kaç bin?
Merkez nüfus yüz bin civarında, toplam nüfus da dört yüz bin civarında.
Merkez nüfusun sadece iki mislisi İstanbul'dadır yani bence ortalama. Bu da e, bölgemizin, e, coğrafyasının iş imkanının az olduğunu gösteriyor. Bence gelişecek çok konuları var, çok yerleri var. Ben e, genel olarak Karadeniz'i zayıf buluyorum iş imkanı ve genç nüfus olarak, ama genelleme yaparsak Giresun bunun daha da altında ve daha da zayıf olarak görüyorum.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Giresun köy be. Köy, köy.
Çevre illere göre Giresun iyi. Seviyorum yani.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Değişmesini istediğim, nasıl söyleyeyim sana, değişim yolların daha güzel olmasını istiyorum. Turizm açısından açılmasını istiyorum. Daha çok şeyler olsun. Hani güzel bir şeyler olsun yani. Şu anlık gerekenleri yapılıyor zaten. Başka da yani bu kadar.
Giresun çevre illere göre nasıl?
Çok kötü.
Neden?
Kö Hiç sevmiyorum ki Giresun'u. Giresun'da hiçbir şey yok ki.
Ne olsun istiyorsun?
Her tarafta dondurma olsun.
Her tarafta dondurma olsun.
Siz?
Ben çok çevre illeri gezmediğim için benim için ben vatanım, memleketim her zaman iyi bir, bir şeydir. Yani.
Giresun çevre illere göre güzel. Niye? Bizim memleket cennet gibi ya. Giresun gibi var mı yani bir şeyde? Sahilde?
Dünyada, tarihte yok.
Yeşillik üzerine, ondan hava üzerine, Az bir de insanlık üzerine, insanı mesela buranın karışık bir insan yok ki.
yoktur, bak.
Giresun
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı? İş olsun, çevre olsun.
Yok, bizim Giresun şu anda değişmez, hiçbir şey istediğimiz yok. Hizmet, yeter hizmet oldu mu tamam. Önemli olan bu.
Yani çok güzel bir yer, ben beğeniyorum yani burayı.
Değişmesini istediğin bir şey var mı?
Hayır yani güzel.
Güzel bir yer. Bence turist falan çok olur burada. Böyle.
Güzel. Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Hayır abi. Çok güzel. Böyle. Biz Azerbaycan'a geldik, öğrenciyiz. Çok güzel abi.
Havası güzel. Onlar, yeşilliği güzel, insanları güzel, yaylaları güzel, suları güzel, her şey güzel.
Değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Değişmesini istediğim, şu anda değişmesini istediğim hiçbir şey yok. Şu anda istemiyorum.